Düşer. Çünkü para birikti mi onda fakirin, fukaranın hakkı doğar. Fakirin, fukaranın hakkını vermeyip ben bununla ümreye gideyim, hacca gideyim demek olmaz. Para piyasada dolaştığı zaman, hani meşhur bir hikaye vardır. Nasrettin Hoca'ya demişler ki, hoca demişler, hanımın çok geziyor. Allah Allah demiş ya. Gezse bizim eve de uğrardı demiş. Öyle bir hikayeden bahsederler. Allah hepimizi affetsin. Yani Nasrettin Hoca eğer gerçekten yaşamış bir figür ise herhalde bizim gıybetlerimizle cenneti garantilemiştir.
Amin.
Cenab-ı Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Nasrettin Hoca veya benzeri hocalarımıza da rahmet eylesin. İşin tabii bu fıkra tarafı, eğer para geziyorsa piyasada bu fakirine de zenginine de fayda sağlar. Onun için gezen para vazifesini icra ediyor demektir. Fakat parayı çekerseniz piyasadan, tutarsanız bankada, o zaman para birilerinin menfaatine, birilerinin zararına tutulmuş olur. Mesela dünyada enflasyonla mücadelede farklı ekoller var. Biliyorsunuz Amerika parayı piyasadan çekeyim diyor. Parayı piyasadan çekince ne oluyor? Arz ve talep dengesinde talep tarafı eksiye düşüyor. Binaenaleyh talep eksiye düşünce fiyatlar da düşme eğilimine giriyor. Böyle bir mantıkla piyasadan parayı toplayalım diyorlar. Parayı toplayınca efendim insanlar para bulamazlar. Para bulamayınca da satın almaya yönelemezler. Satın almayınca da fiyatlar otomatik olarak düşer. Tabii bu anlık olarak belki bir fayda sağlar ama uzun vadede çok daha büyük problemlere yol açabilir. Fakat ayeti kerimenin bize öğrettiği keyla yekûne dûleten beynel agniyâi minkum. Yani zenginler arasında deveran eden, sadece zenginler arasında dolaşan bir enstrüman haline gelmesin diye Cenab-ı Allah zekatı vermemizi emrediyor. Zekat paranın fakirin eline geçmesi, fakirin de o parayı görmesi demektir. Binaenaleyh ne için bekletirsen beklet. İster çocuğunun düğününü yapmak için, ister hacca gitmek için, ister ümre yapmak için, ister ev yapmak için, ne olursa olsun parayı topladın mı o toplanmış olan paranın senelik vergisini tırnak içerisinde zekatını fakire fukaraya vermen gerekir. Ama eğer ümreye gideceksen, efendim hacca gideceksen borçlanırsın, gidersin.
Geldiğinde de borçlarını yavaş yavaş ödersin. Borçlarını öderken de kimse sana borcunu niye veriyorsun da fakire fukaraya hakkını ödemiyorsun demez.
Evet.
Ama parayı tutmak, saklamak, biriktirmek ancak zekatı verilmek suretiyle kabul edilebilir bir durumdur. Aksi halde parayı biriktirmenin cezası ateşte dağlanmaktır.
Evet.
Nitekim ayet-i kerime وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ Altını gümüşü biriktirip de Allah yolunda harcamayanların yüzleri onlarla dağlanacaktır diye tehdit ifade eder. Parayı biriktiriyorsan onun zekatını vereceksin. Yani fakirin, fukaranın hakkını vereceksin.